Evde ne varsa mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle puf puf kabaran, yağ çekmeyen, çok lezzetli, çabucacık pişen olan harika bir pişi tarifi paylaşmak istiyorum. Hemen malzemelerimize geçelim. Bir yumurta, içine döşeyeceğimiz istediğiniz peynir olabilir fakat erimeyen bir peynir olması tahminim daha iyi. Yağda kızardığı için erimeyecek olan bir peynir. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, yarım çay bar-, pardon, yarım su bardağından daha az zeytinyağı, bir kabartma tozu, bir su bardağı süt. Bir çimdik tuz atıp hemen yumurtamızı karıştırarak işe başlıyoruz. Evet. Az bir şey tuz döküyoruz. Bir çimdik kadar. Çünkü içinde zaten peyniri tuzlu olduğu için tuzlu olmasını istemiyoruz. Şimdi yağımızı katıyoruz. Zeytinyağımızı yumurtanın içine döktük. Şöyle kremsi bir hal aldı. Çok güzel bir hal alıyor böyle. Şimdi hemen içine kabartma tozumuzu döküyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Çok güzel karıştırmamız gerek bu esnada. Güzelce kabartma tozumuzu, zeytinyağımızı ve yumurtamızı karıştırdıktan sonra içine, sosumuzun içine hemen bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz biraz. Şimdi unumuzu ölçülü bir şekilde döküyoruz içine. Şimdi kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Şimdi bir su bardağı unumuz oldu. Ben size ne kadar un olduğunu göstermek adına şu anda iki su bardağı unumuz gitti ve şimdi tezgahımıza alacağız hamurumuzu ve şu üçüncü su bardağı galiba, bu da hamur bunda yer galiba. Evet arkadaşlar, hamurumuz toparlandı. Tam üç su bardağı unumuzla bu hamur oldu ve istediğimiz kıvama geldi. Kıvamı çok güzel. Çok harika bir kıvam oldu gerçekten. Şimdi hamurumuzu tam ortadan ikiye ayırıyoruz.
Evet. İki beze yapıyoruz. Şimdi bezelerimizi açmaya başlıyoruz. Şimdi bezelerimizi merdane yardımıyla açıyoruz. İkiye ayırdığımız hamurun bir tanesini aynen bu kalınlıkta açtık ve şimdi bunu bir kenara alıyoruz. Öbür hamurumuzu açma işlemine geçiyoruz. Peynirimizi her tarafa yaydıktan sonra başta açtığımız hamuru getirip üzerine seriyoruz. Evet, peynirimizi iki hamurun arasına, yufkanın arasına koyduktan sonra merdane ile güzelce tekrardan üstünden geçip peynirin hamurun içine girmesini sağlıyoruz. Kesinlikle eriyen peynir olmasın lütfen. Erimeyen peynirden kullanmanız gerek burada. Şimdi bir bardak yardımıyla bunları güzelce kesiyoruz. Şimdi pişilerimizin hepsini <clears throat> bu bardak yardımıyla çok güzel kesip kızgın yağda kızartmaya geçiyoruz. Yağımız kızdı. Kesmiş olduğumuz pişilerimizi hemen götürüp kızgın yağda güzelce kızartıyoruz. Yağımız kızdı ve pişilerimiz evet hemen kızarıyorlar. Gerçekten çok güzel şiştiler. Hemen kızarıyorlar ve puf puf oluyorlar. Tavsiye ederim, mutlaka deneyin. Çok tatlı oluyorlar, lezzetli. Evet arkadaşlar, pişimiz bitti. Yağda kızarttık. Gerçekten çok bereketli oldu. Bir tabak çocuklarım yedi. Bu kadarını da size göstermek için şu etrafındaki hamurları böyle kesip yağda kızarttım yazık olmasın diye. Bunlar da çok puf puf, içi çok harika. İsterseniz kahvaltıya da yapabilirsiniz. Çikolata sürüp yiyebilirsiniz. Reçelle, her şeyle çok güzel olur. Çok lezzetli oldu. Mutlaka tavsiye ederim denemenizi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.